Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oy uyumuş kalmış kurban olsunlar. Dur alayım ben onu.
Bırak bırak. Paşam.
Oy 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 hoppala.
Alayım ben paşamı. Yengem, oğlum sana emanet.
Ay aldım kabul ettim paşam. Haydi siz gidin güle güle.
Nereye?
Soru sorma, gidiyoruz haydi.
E, Tahir şimdi girdik içeri.
E şimdi de gidiyoruz Nefes, haydi de.
E daha durayım mısınız? Uşak uyanacak. Haydi güle güle gidin. Haydi mutlu mesut haydi.
Tahir nereye gittiğimizi söylemeyecek misin?
Gidince görürsün Nefes, haydi, haydi. Kaç zamandır sana bir sürpriz yapayım istiyordum Nefes. Aklımdan da bin tane fikir geçti. Hani filmlerde olur ya, etrafta küçük mumlar yanar. Romantik bir şarkı çalar. Gül yapraklarından adın yazar filan. Sonra düşündüm. Sevdalığın taklidi olur mu? Başkasının düşünden çalınmış çiçekle mumla sana sevdamı nasıl anlatayım? O benim sevdam olur mu?
Sana sevdanın şeklindense sevdamın hakkını vereyim dedim. Nefes, burada benimle bir ateş yakar mısın? Bu dünya çok soğuk. Sen benimle yanar mısın? Kaç yıl geçerse geçsin. Ne olursa olsun, ne sen ne ben. Bu ateşin sönmesine izin vermeyelim. O hep yansın.
Ben... Ben de çok şey eksik kalmış. Ama en büyük parçam hep kayıptı.
Şimdi buldun mu?
İşte buradasın. Benimsin. Ben biraz utandım.
Niye?
Ne bileyim. Yedi yaşında çocuğu olan bir kadının. Liseli kızlar gibi. Böyle heyecanlı, tutkulu. İşte öyle.
Sen o lisedeki halinde kalmışsın. Orada da bir şeyler durmuş belli ki.
Sen beni aldın oradan. Üşüyordum, ısıttın. Korkuyordum. Cesaret verdin. En önemlisi bana inandın. Benim kendime inanmamı sağladın. Benim umudum oldun.
Erkektim, adam ettim. Yalnızdım, beni baba ettin. Ama hepsinden önemlisi, sen bana nefes oldun. Geç kaldım. Özür dilerim.
Beklettim. Özür dilerim.
Hoş geldin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.